Günaydın sevgili izleyiciler. Ben Doktor Seren Göçer. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa. Bundan böyle her pazar saat on otuzda Haber Global ekranlarında canlı olarak karşınızda olacak. Her zaman olduğu gibi sağlık, güzellik, estetik ve iyi yaşam konularında sizlerin en merak ettiği konuları ekrana getirmeye devam edeceğiz. Birbirinden değerli uzman konuklarımız stüdyoda bizimle birlikte olacak ve yine merak edilen konuların, soruların cevaplarını arayacağız. Dilerseniz bugün değerli konuklarımı, uzman konuklarımı hemen sizlere tanıtmak, tanıştırmak istiyorum ki programımıza başlayalım. Sevgili Celalettin Kocatürk, göğüs cerrahisi uzmanı, e, Profesör Doktor Celalettin Kocatürk. Hoş geldiniz sevgili Celalettin. Uzun yıllardır tanıdığım için evet. seni direkt adınla anons ettim. Ve medikal estetik hekimi Doktor Özgür Esen Çetiner. Hoş geldiniz Özgür Hanım.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Bugün ilk yayınımız, ilk canlı yayınımız. Sizler de bizimle birliktesiniz. Ben de çok teşekkür ederim bizi kırmadığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, iki önemli konuyu konuşacağız. İkisi de birbirinden değerli ve önemli hakikaten.
Evet.
Ee, ilk olarak Celalettin Hocam'la başlamak istiyorum konuya. Sigara. Celalettin, benim sürekli sigara bütün programlarda, bütün hastalarıma, bütün vakalarıma sorduğum, daha doğrusu e, olumsuzluklarını anlatmaya çalıştığım, hepimiz biliyoruz ama tekrar tekrar e, üzerinden geçtiğim bir konu. Ama bugün biraz farklı bir konudan bahsedeceğiz, elektronik sigaradan. Çünkü galiba elektronik sigara hakkında bir sürü yanlış bilgimiz var. Ne diyorsun? Biraz bahseder misin bize? Bu elektronik sigara nedir?
Evet. Şimdi e, tütün endüstrisi çok büyük bir pazar e, ve bu pazardan pay almaya devam etmek istiyor e, tütün üretici firmaları. E, yaklaşık yedi yüz elli milyar dolar yıllık ciroları var.
Hı hı.
E, bunu sürdürmek için biz de işte sigaranın zararlarını giderek tespit ettikçe, işte sizler bizler hepimiz anlattıkça, işte sigara böyle sağlığa zararlıdır, şöyle sağlığa zararlıdır, işte kalp için, damar için, akciğer için vesaire her şey, cilt için anlattıkça e, ne olacak? Sigara kullanmayı bırakma oranı giderek artacak.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir risk var. E, ve nitekim de ülkemizde de sigarayı bırakma kampanyaları sayesinde yüzde on iki oranında ülkemizde de azalmıştı. Denetimler artmıştı, sürekli kampanyalar yapılıyordu. Amerika'da mesela şu anda işte sigara içenlerin neredeyse, tırnak içerisinde söylüyorum yanlış anlaşılmasın, böyle ikinci sınıf muamelesi falan görüyorlar. Sen sigara mı içiyorsun falan. Böyle bir ortam oluşmaya başlamışken tam.
Aslında bu bizim için biraz iyiydi ama diğer taraf için iyi değil.
Evet. Ama işte öyle tabii ki. Ne oluyor? Onlar para kazanmaya devam etmek için onun yerine koyacak, e, sanki zararsızmış gibi e, gösterebilecekleri bir ürün bulmaya çalıştılar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ürün ilk defa iki bin üç yılında Çin'de, iki bin altı yılında da Avrupa ve Amerika'da kullanılmaya başlandı. Onun adına da e-sigara dediler.
E-sigaranın içerisinde aslında yine bir takım zararlı maddeler var ama asıl e, bağımlılık yapıcı madde olan nikotin var. O nikotini devam ettiriyoruz bir bağımlı o şekilde.
Ama biz bayağı yanlış biliyoruz o zaman. Evet. Sözünü kestim ama sanki elektronik sigara masum bir şeymiş gibi sunuluyor.
İşte zaten onların da taktiği o. İki tane şey üzerinden e, pazara sunuluyor. Bir, zararsız, iki, üstelik de keyif verici. Ve sigarayı bırakmak isteyenler bunu kullanabilirler. Yani şimdi bu üç e, teori de e, tamamen yanlış. E, bunların neden yanlış olduğunu şimdi e, konuşabiliriz.
Tabii ki.
E, çünkü e, bu birazcık aldatmacı oluyor.
Evet.
E, dediğim gibi bunları üreten firmalar zaten sigara ve tütün ürünlerini üreten firmalar.
Yani aslında burada sigarayı bıraktırmak gibi bir istek yok.
Kendileri piyasaya çıkardılar. Evet.
Bağımlılık devam etsin, daha Aynen. masum görünen bir şeyle en azından elinde sigara olmayınca toplum içinde e, kabul görsün kişi gibi düşünülüyor büyük ihtimalle. Çünkü sigara hani çok rahatsız edici bir şey olmaya başladı artık. <laughs> Uyarıyoruz ama elektronik sigara varsa elinde o kadar da uyarmıyoruz.
Kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir tehlike daha var. Sadece mevcut tütün alışkanlığı devam etsin değil. Nikotin hmm. bağımlılığı devam etsin değil. Bu pazar büyüsün isteniyor.
Anladım.
Giderek de aslında çünkü zararsızmış gibi başlanan bu maddeler giderek daha fazla çapraz e, şeye kullanıma neden oluyor. Yani bunlar bir müddet sonra bulunamadıkları için tekrar sigara içmeye başlıyorlar. Bu bir, bir müddet sonra bunların birçoğu alkol bağımlısı, e, kullanımı yasak olan diğer madde ve ilaç bağımlısına dönüşme ihtimalleri de oluyor ve daha fazla sigara içimine aslında neden oluyor.
Çok doğru. Çok doğru. Peki e, Celalettin Hocam, şimdi sigaranın zararlarını biliyoruz ama öyle değil. Tekrar etmeyince de yine de çok da farkındalığımız olmuyor. Siz bize yine şöyle bir sigaranın zararlarından, organlara neler yaptığından bir bahseder misiniz, hasarlardan?
Tabii. Tabii. Bütünden tepeden tırnağa diyorlar ya, emin olun tepeden tırnağa, saçtan cilde, akciğerden kalbe, e, mesaneden e, mide bağırsak sistemine kadar zararının olmadığı bir organ yok.
Tepeden tırnağa.
Çünkü direkt D N A hasarı yapıyor.
Evet.
Vücudumuzda yaklaşık otuz sekiz e, trilyon hücre var ve bunların yaklaşık yüzde onu her gün e, yeniden, yani milyarlarca hücre yapılıyor her gün. Ve bu D N A hasarı olunca sigara yüzünden, e, bu sağlığa zararlı madde yüzünden işte aynısının tıpkısı olan hücre üremesi bozuluyor ve kanser bir kere hücresi oluşmaya başlıyor ve vücut o kanser hücrelerini yok edemeyince büyümesi olanaksız, büyümesi durdurulamayan, yayılan hücreler topluluğu ortaya çıkıyor.
Ya.
Damarların daralmasına neden oluyor. Cilde de dahil her yere, e, beyine e, kan gitmiyor.
O zaman hemen senden burada bir e, ara rica edeceğim.
Tabii.
Cilde de dahil dedin ya, çünkü sigaranın zararları böyle saymakla bitmiyor.
Böyle devam ediyor. D N A hasarından bahsettin. D N A hasarı tabii çok önemli çünkü her şey, bütün hücrelere hasar veriyor, cilde de veriyor. Şimdi içimizdeki hasar görmediğimiz için her ne kadar da olsa bizi daha az rahatsız ediyor. Ama ciltteki öyle değil, değil mi? Kadınlarda da erkeklerde de yaşlanmanın dışarıdan ilk fark edildiği, hasarın ilk görüldüğü yerlerden birisi cildimiz.
Evet.
İşte lekeler, kırışıklıklar.
Evet, evet.
Doktor Özgür Hanım, ciltteki hasar nasıl ortaya çıkıyor? Sigaranın çok büyük etkisi vardır. Bize birazcık cilt yaşlanmasından bahseder misiniz?
Evet. Çok büyük bir serbest radikal hasarından bahsediyoruz. Ee, yaşlanmanın birçok nedeni var. Ee, biz evet yaşlanırken e, birçok nedenle kendimizi daha kötü hissediyoruz. Ama buradaki en önemli nedenlerden bir tanesi de hocamın da bahsettiği gibi serbest radikal hasarı. Serbest radikal hasarı sadece sigarayla da değil, son zamanlarda en çok bahset, bahsedilen, bizim camiamızda en çok bahsedilen de güneş.
Evet.
Güneşin zararlı etkenleri. E, neredeyse en başa konulmuş bir serbest radikal e, hasarı. Tabii biz bu serbest radikal hasarlarını alarak ve de yaş almanın normal sürecinde e, cildimizde bir takım deformasyonlar görüyoruz. İşte kırışıklıklar görüyoruz. Özellikle cilt renginin daha soluk e, olması, daha cansız, daha mat olması e, ve hepimizin daha sonrasındaki nihai sonuç sarkmaların ve gevşemelerin olması bizi rahatsız eden en önemli konulardan bazıları.
Hı hı. Daha mat görünmesi bir tanesi. Peki burada kolajen çok önemli tabii. Sürekli bahsediyoruz. Son yıllarda hakikaten toplantılarımızın ana konularından bir tanesi. Yeni kolajen sentezi, kolajenin azalması, dışarıdan görünen, içeriden de öyle ama elastikiyet kaybı açısından en önemlisi. Çok yeni bir konu var. Bizim için çok yeni olmayabilir ama izleyicilerimiz yeni tanışabilirler.
Evet.
Kolajenin tedavisi ve tamir için kullanılan bir mezoterapi içeriği sıcak kolajen.
Evet.
Sıcak kolajeni anlatır mısın bize?
Evet, sıcak kolajeni e, ben neredeyse Türkiye'ye geldiği andan itibaren kullanmaya başladım.
Evet.
Çünkü e, senin de söylediğin gibi bir kolajen konusu var ve son zamanlarda çok bahsediyoruz. Kolajenin eksilmesi, kolajenin azalması. Çünkü biz doğduğumuz zaman full bir kolajenle doğuyoruz. İşte bebek cildi sımsıkı e, ve canlı ve güzel ama yaş aldıkça bizim kolajenimiz azalmaya başlıyor.
Evet.
Özellikle otuzlu yaşlar dediğimiz andan itibaren kolajenin eksilmesini artık e, evet, aynen.
Aslında ne kadar erken değil mi? İzleyicileri burada uyaralım.
Evet.
Öyle çok ileri yaşlara kadar beklememelisiniz.
Bekleme, evet.
E, kolajen azaldığı için biz de son zamanlarda kolajeni nasıl yerine koyarız diye düşünür olduk. E, kolajen takviyeleri e, başladık ve kolajenimizi sentezletmek ve yerine koymak için mezoterapiler yapmaya başladık.
Evet.
Peptitler, amino asitleri bir araya getirdik, vitaminleri bir araya getirdik ki bunlar o kolajen kaskatını oluştursun ve yeni kolajen sentezlesin. Ama son zamanlarda gelen sıcak kolajen bize dedi ki buyurun kolajenin kendisi en saf hali, en güzel hali.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da mezoterapiyle enjekte edebilirsiniz. Öyle olunca benim de çok hoşuma gitti. Bir kere kolajenin saf olması, saflaştırılmış olması ve bu saflaştırılmayla özel Cenevre ödülü aldı sıcak kolajen.
Hı.
Çünkü e, ben seni de çok e, iyi tanıyorum. Güvenlik senin içinde.
Çok önemli, çok önemli.
Çok önemli, bilim çok önemli. Önümüzde gelen her şeyi gençleşmek ve estetik uğruna sen de ben de çok yapmayan hekimleriz.
Kullanmıyoruz tabii.
Sağlık e, bizim için çok önemli. İşte sıcak kolajenin bu güvenilirliği, e, bu alanda ödül almış olması beni çok tatmin etti.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten saf kolajen olması ve onu belli bir sıcaklığa getirip, vücut ısısına getirip, biyo uyumlu hale getirip daha sonra enjekte etmemiz bu kolajenden faydalanma olasılığımızı da yükseltiyor.
Artırdı. Burada çok e, doğru bir noktaya değindin.
Ee,
Aslında bizim için, hekimler için birinci sırada olmazsa olmaz güvenli olması ve etik değerler. Yani doğru indikasyon koyduğumuz zaman hemen elimizin altında bulduğumuz şeyi uygulamıyoruz. Önce bir araştırıyoruz, okuyoruz, güveniyoruz, deniyoruz.
kesinlikle.
Sonrasında o aşamaya geliyoruz. Çünkü sıcak kolajene kadar kolajenleri kullanmak konusunda biraz tereddütlüydük. Tereddüt etme sebeplerimizden birisi alerjik reaksiyonlardı. Burada galiba o e, alerjik cevabın bu deneme testiyle bir miktar e, güvenlik açısından önüne geçilmiş.
Evet, e, çok güzel düşünülmüş. E, ben e, kendi açımdan klinik pratiğimde çok rahatladım. E, çünkü e, bazı çok alerjik bünyeli hastalarımız da var. E, onlara acaba sıcak kolajeni uygulayayım mı uygulamayayım diye hiçbir tereddüt olmadan e, kol içerisinde küçük bir alerji testi yapıp e, dakikalar içerisinde e, cevabı görüp o şekilde rahatlıkla da uygulayabiliyoruz.
Cevaba bakıp rahatlayıp uyguluyoruz. Uygulamaya hemen döneceğim. Uygulamayı da çok merak ediyoruz. Ee, ama Celalettin Hocam'a döneceğim. Şimdi Celalettin Hocam, dışarıdan görünen görüntümüz aslında içeriden sağlıklı olup olmadığımızı da anlatıyor bize. Estetik kaygıyla bize ulaşan hastamıza bakıyoruz, yüzünde kahverengi lekeler var cildinde. İşte gözlerinin altında hasar artmış, morluk var, başka sorunlar, nefes alıp vermesi değişmiş. Kapıdan girer girmez iyi kötü anlıyoruz değil mi uzun yıllardır sigara içip içmediğini.
Damarlar dedin, damarları büzüyor, D N A hasarını öte akciğerlere doğru devam ediyordun. Böyle gördüğümüz zaman biz de hemen içerideki hasarın dışarıya nasıl yansıdığını görüyoruz işin doğrusu. Çünkü hekimlik tek başına dışarıdan bir şeyler yapmakla olmuyor. Bahsetmeye devam eder misin lütfen? Damarlara ne yapıyor sigara?
Şöyle yapalım. Aslında sadece sigara değil, e, bu hem sigaranın hem de e-sigara içerisindeki ürünlerin diye bahsedelim. Çünkü bunların içerisindeki ürünlerin temel maddesi nikotin.
Evet.
Onun dışında e-sigaranın içerisinde nitrozamin var, e, diasetil var, işte etilen glikol var, e, serbest radikaller var mesela bahsettiğiniz, e, kurşun var, nikel var, e, kalay var.
Direkt hasar.
E, tabii bun, ve bu yaklaşık yedi bin çeşit aroma katılmış bir de. yedi bin çeşit pazarda aromalı ürün. Çünkü bunları verirken böyle kokusu güzel, tadı güzel. Bir taraftan da böyle e, çok böyle keyif verici özelliği arttırılmak isteniyor.
Evet, evet.
Şimdi bunlar en temelde nikotinden bahsedersek vazokonstrüksiyon yapıyor. Yani damarları büzücü etkisi var ve daha az kanlanmaya neden oluyor dokulara. E, mesela son bir yayın var. E-sigaranın e, cilt sağlığı üzerindeki etkilerinden e, bahsediyor. Bu sene yayınlanmış bir yayın. Orada kontak dermatit e, yapmış, yani tip dört aşırı duyarlılık reaksiyonu ile e, başvuran, işte sürekli e, kaşıntıyla, ciltte pullanmayla, döküntüyle e, başvurmuş hastalar. Onların işte bu e-sigaranın içerisindeki maddelere karşı alerji olduğu saptanmış, nikel alerji saptanmış. Ya da onun dışında bu kolajenden bahsettiniz. Biliyorsunuz vazokonstrüksiyon, yani damardaki büzüşme yara iyileşmesini bozuyor. Ya da herhangi bir ta, e, tamir yapım edilmesi gereken yerlerde fibroblast göçünü engelliyor.
Evet.
Yani tamir hücrelerinin o yaranın olduğu yere gitmesi engelleniyor. Dolayısıyla da kolajen yapımı azalıyor.
Yani bir hasarlanma, yara, dokunuzda bir travma olduğu zaman bunun iyileşmesini geciktiriyor.
Tabii. Aynen öyle.
Evet.
Ya da e, diyelim ki bir ciltteki bir epitel bir müddet sonra yenilenmesi gerekiyor. O yenilenirken yeterli kolajen olmadığı için düzgün epitel yapılamıyor. Kolajen eksik çünkü.
Celalettin Hocam, yani elektronik sigaranın hasarları, zararları ispatlanmış, yayınlarla kanıtlanmış değil mi? Bu böyle hani içeri, içindekilerden zaten belli ama elektronik sigarayla yapılan yayınlarda, yani çalışmalarda, vaka çalışmalarında hasarlar kanıtlanmış zaten.
Şunları hemen yani kanıtlanmış olanları söyleyebiliriz. Literatürde, PubMed'de yayınlanmış literatüre bakarsan yaklaşık dokuz bine yakın e, yayın var bu konuyla ilgili ve neredeyse tamamı iki bin on beş yılından sonra yapılmış.
Yayın var.
Çünkü yeni bir ürün. E, kalp sağlığı üzerine olumsuz etkileri kesin ispatlandı, gösterildi. Bunlar hep meta analiz çalışmalarından bahsediyorum. Yani böyle bir tane e, düşük e, kohortlu bir çalışmadan bahsetmiyorum. E, akciğer sağlığı üzerine ilk yapılan çalışmalar genellikle solunum fonksiyon kapasitesini azaltıyor mu diye bakılan çalışmalardı. Hı hı. Orada bir azaltma olmayınca sanki böyle yanıltıcı olarak e, biz iyiymiş gibi bir sonuç çıktı ama aslında öyle değil.
Evet.
Yeni bu sene yayınlanan iki tane meta-analizde ikisinde de astımı arttırdığı, gençlerde özellikle astımı arttırdığı ispatlandı. E, ve bir vaka var mesela, onu da söylemem lazım. İçerisinden ne olduğunu bilmiyoruz diyoruz ya.
iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir akciğer hasarı salgını yaşandı. E, içerisine tetrahidrokanabinol koymuşlar. Tabii ne konulduğunu bilmiyoruz çünkü her yerde üretilebilecek olan bir ürün bu.
Evet, evet.
Başka zararlı maddeler de eklenebilir. Nitekim böyle bir madde eklendiği için bu biliyorsunuz bir e, opioid e, madde. E, o madde yüzünden üç bin kişi hastaneye kaldırıldı. altmış sekiz kişi hayatını kaybetti e, Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Ölümcül dahi olabiliyor yani.
Tabii tabii. Başka mesela üreme sağlığı üzerine olumsuz etkileri ispatlandı. E, gebeyken tüketildiğinde bebeğin gelişmesi üzerine olumsuz etkileri ispatlandı. Ağız ve diş sağlığı üzerine olumsuz etkileri birçok kez gösterildi. Dolayısıyla da ama kanser üzerine etkisi gösterildi mi? Henüz hayır. Neden henüz hayır?
Henüz erken, çok erken, çok erken.
Çünkü daha erken. Kanser biliyorsunuz daha uzun vadede ortaya çıkabilecek olan bir şey. Şimdi düşünün bin dokuz yüz...
Ama Celalettin Hocam, kısırlık, cilt yaşlanması, bebeğe karşı verdiği hasar, yani bunların hepsi zaten oldukça büyük e, ispatlar. Yani bunları bilerek elektronik sigaranın artık masum olduğunu düşünmek imkansız.
Aynen. Mümkün değil. Bir de yani böyle hiç araştırılmadan, derinlemesine analiz yapılmadan piyasaya o kadar hızlı bir şekilde sürüldü ki ve masum gösterilerek sürüldü.
Evet, evet.
Şimdi düşünün bin dokuz yüzlü yılların başlarında hatırlarsınız. Yani e, o kitaplarda o zaman e, okuduk. Ne zaman literatür birkaç tane akciğer kanseri bir araya getirildiğinde hemen yayın oluyormuş. Çünkü çok azmış. Tütün üretimi çok azmış.
Çok az.
bin dokuz yüz yirmilere, otuzlara, kırklara kadar reklamlarda, gazetelerde hangi sigara daha yararlıdır diye, bırakın zararını, yararlıdır diye reklamları çıkıyormuş.
Ve sigara ne kadar masummuş. <laughs> Evet, evet. O zaman diyorsun ki bundan on on beş sene sonra elektronik sigara ile ilgili de çok ciddi kampanyalar başlayacak.
Aynen öyle. O yüzden aman dikkat. Çok gençlerimizi böyle e, yanıl, yanıltıcı bir şekilde hemen içine giriyorlar gençlerin.
Gençler, evet lütfen gençlerden bahsedelim birazcık. Çünkü kızım,
Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi yılında yine yayınlanmış bir yayıda, yazıda hı hı. lise çağındaki çocukların yüzde otuzu elektronik sigara kullanıyor.
Çok hızlı bir şekilde başladı.
İngiltere'de iki bin on sekiz verisi üç buçuk milyon çocuk on beş ila on altı yaş arasında üç buçuk e, e, yani o, o yaşlardan başlayan kişilerden bahsediyorum.
eyvah, evet, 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 evet. Tam söylediğin yaşlar.
on beş yaş ve üzerinde üç buçuk milyon kişi kullanıyor İngiltere'de. Türkiye'de ne kadar kişi kullanıyor bilmiyoruz.
Tam söylediğin yaşlar lise çağı. Ee, kızım söyledi. Yavrum var mı sınıfınızda böyle sigara içen?
Evet.
Çünkü ailecek sigara içmiyoruz ve hani içmemesini diliyoruz. E, hayır anneciğim sigara içmiyorlar ama dedi, elektronik sigaradan bahsediyor, tükettiklerini söyledi. Ben de böyle şöyle bir durdum. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım gerçekten. Gençleri, çocuklarımızı bu konuda ısrarlı bir şekilde dikkat edelim, uyaralım. Yani onlara da örnek olmayalım tabii, ayrı mesele. Çok teşekkür ederim, çok sağ olasın. Özgür Hocam, size dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, böyle hitap ederken böyle bazen arada hitap ediyorum.
Lütfen. <laughs> Evet.
Öz, Özgür öyle artık sen de e, kabul et.
Ben de şaşırdım şu an. <laughs>
Şimdi cildi gençleştirmek, görüntümüzü bütünsel olarak daha iyi, kendimizin en iyi hali yapmak çok önemli. Güzel nefes alıp veriyorsak pırıl pırıl bir cilde de sahip oluruz ama yaşla birlikte kolajenimiz azalıyor.
Evet.
Hatta çok erken yaşta, otuzlarda, yirmilerin ortasında azalmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Bu uygulamayı hangi hastalarına tercih ediyorsun ve bu yaş konusundan da girersek kaç yaşından itibaren başlıyorsun?
Ee, şimdi aslında çok erken yaşta e, ben başlanması taraftarıyım. E, bu konuda çok büyük bir yanlış algı var. Hala e, o spekülatif bilgilerin aslında kurbanı olabiliyoruz. E, bu botoks ve dolgu konusunda da böyleydi. Mezoterapiler konusunda da böyle oldu. Yani kişinin eğer cilt sağlığıyla alakalı bir sorun varsa bunun yaşı olmaz zaten. Yani otuz yaşında e, birisi işte akne skarıyla geliyorsa, e, daha öncesinde yaşamış olduğu bir takım problemler varsa, onu geçiyorum, skarları geçiyorum.
Çok haklısın.
Genetik olarak yaşlanma hızı yüksekse, e, serbest radikal hasarı çok fazlaysa, bir de şu son zamanlarda sen de farkındasındır, kişiler gerçekten öz bakımlarına da çok dikkat etmiyorlar. Yani biz e, istiyoruz ki sağlıklı bir ciltleri olsun her şeyden öte. Ben öyle çok fazla kırışıklıklara takılan, e, işte herkesin yüzünün aynı olması gerektiğine inanan bir hekim değilim. Ama cildin sağlıklı olmasına, canlı görünmesine, o yaşın iyisi olmasına, yani kırklı yaşlardaysanız kırklı yaşların iyisi olmaya e, e, dikkat etmek lazım.
Ben de sana katılıyorum. Aslında bu konuda konuşacağımız çok şey var ama canlı yayın ve süremiz e, kısıtlı.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
E, çok çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti.
Vaktimiz varsa bir kelime eklemek isterim.
Buyurun efendim.
Bir diğer e, kullanma e, gerekçesi de sigarayı bırakmak için ben bunu kullanıyorum. Böyle bir şey gösterilememiştir. Hatta sigara kullanımını arttırdığı ispatlanmıştır. Sigarayı bırakmak için geçiş amacıyla kullanılmaması da gerekir.
Çok haklısın.
Evet,
Çok
Onu da eklemek lazım.
evet, çok önemli.
haklısın.
Evet.
Çok değerli, çok önemli bir konu. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de sizler buradayken hemen izleyicilerimize dönüp e, kendi konumla ilgili birkaç cümle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, medikal estetik biraz önce sevgili hekim arkadaşımın Özgür Hanım'ın da bahsettiği gibi aslında bütünsel bakış açısıyla öyle mutlaka bir yerlerinizi değiştirmek, güzelleştirmek, farklılaştırmak için değil. Aslında sizi yaşınızın iyisi, iyi halinizin, görünen halinizin en genç ve güzel hali yapmak için tasarlanan bir bütün. E, farkındaysanız sigara içmeniz, sağlıklı yaşam şekline, sağlıklı bir hayat şekline sahip olmanız, egzersiz yapmanız, ne yediğiniz işiniz, bunların hepsi bir bütün. Benim de hastalarıma uyguladığım yöntemler bu bütünden oluşuyor aslında. Ee, tek tek açmak istemiyorum ama sağlıklı yaşam ya da Doktor Seren Göçer protokolünden birazcık bahsedecek olursam, e, kişilerin yaşlarına ve ihtiyaçlarına göre belli alanlarda, belli bölgelerde yaptığımız tedavilerin bir toplamı aslında. Bunların içinde en değer verdiklerimden bir tanesi cilt yatırımı tabii ki. Dışarıdan görünen cildiniz ne kadar parlak, lekesiz, sağlıklı ve güzel olursa siz de o kadar yaşınızın en iyisi görüneceksiniz. Ama artık biz yaptığımız enjeksiyonlarla tek başına bunu elde edemeyeceğimizi biliyoruz. Bu yüzden hastamızın beslenmesine, antioksidan desteklerine ve hayatı nasıl yaşadığına da çok önem veriyoruz.
Ancak enjeksiyonlara birazcık katkıda bulunmam gerekirse, sevgili Özgür de bahsetti. Kolajen sentezini arttıran, tetikleyen, cildin içine uyguladığımız küçük enjeksiyonlarla yaptığımız mezoterapi tedavileri bu uygulamaların başında geliyor. Bu uygulamaları özellikle tercih etme sebebim de hastalarımızın daha doğal değişimlerini sağlamak. Çünkü son yıllarda yapılan estetik uygulamalardan sonra en fazla korkulan şeyin işte abartılı, çok değişmiş, farklılaşmış yüzlere sahip olmak olduğunu gördük. Konuştuğumuz zaman ya da bana ulaştığı zaman hastalarım, danışanlarım ilk söyledikleri şey şu oluyor. Ay ben böyle abartılı bir yüz istemiyorum.
<laughs> Evet.
İşte çok şişmiş ve değişmiş bir görüntü istemiyorum. Aslında hekimleriniz de bunu yapmak istemiyor. Ama burada iki tarafa da birazcık fedakarlık düşüyor. Özellikle hastalarıma fedakarlık düşüyor. Bir kereyle yapılan, tek bir seansla yapılan tedaviler sizi gençleştiremez. Bu bir süreçtir. Gençleşme bir devamlılık ister. Hayatınızın her aşamasına yaydığınız değişimleri ister. Bir kereden itip, yani tek bir seanstan oluşan tedaviler sizi değişime sürükleyebilir. Ancak tekrarlayarak küçük dozda yapılan tedaviler bir yaş alma yönetimidir. Dolayısıyla yaş almanızı yönetmek hekiminizle sizin beraber e, rift bir şekilde iç içe yöneteceğiniz bir süreçtir. Birazcık zaman konusunda, iyi yönetim konusunda fedakarlık gerektirir. Bir kere değil de ben geleyim işte bir şeyler yapın bana ben gençleşeyim değil de belli bir süreci beraber yönetmek adına bir yola çıktığınızı bilmelisiniz. Efendim tekrar size dönmek istiyorum. Hem elektronik sigaranın bir geçiş olmadığını ve e, aslında bir sigara bıraktırma aracı olmadığını tekrar vurgulayalım. Sizler de elektronik sigara içiyorsanız onu da bırakmanız gerekiyor. Yani elektronik sigara da bir bağımlılık sebebi. Hem de sıcak kolajen konusundaki bilgiler için çok teşekkür ederim. Cildi gençleştirmek ve yenilemek sanırım artık daha mümkün.
Evet.
Her gün daha iyi, daha destekleyici tedavilerle karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Evet sevgili izleyiciler, bugün ilk yayınımızda sizlerle birlikte olduk. Her pazar saat on otuzu gösterdiğinde Haber Global ekranlarında olacağız. Sevgili konuklarım, stüdyodaki uzman konuklarım bize eşlik edecek. Yaş almanın yönetimi, sağlıklı kalmak, iyi yaşamak konularında pek çok alanda sizlerle sohbet etmeye devam edeceğiz. Haftaya aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.